Gönül senin elinden, şaşırdım nereye gidem. Gönül senin elinden, şaşırdım nereye gidem. Ellerde güzel çoktur, vermezlerse ben nidem. Ellerde güzel çoktur, vermezlerse ben nidem. Gel gönül uslan gönül, zulmetme bana gönül. Gel gönül uslan gönül, zulmetme bana gönül. Koşa koşa yoruldum, gelme peşimden gönül. Koşa koşa yoruldum, gelme peşimden gönül. Gel gönül uslan gönül, zulmetme bana gönül. Gel gönül uslan gönül, zulmetme bana gönül. Koşa koşa yoruldum, gelme peşimden gönül. Koşa koşa yoruldum, gelme peşimden gönül.